Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. Aklınızdaki kişiyle olası yakın gelecekte sizleri neler bekliyor bir bakalım arkadaşlar. Bu genelleme olsun, küs olanlar için, beraberliği devam edenler için, ayrılı, ayrılık yaşayanlar için, her şey içinde olsun arkadaşlar. Bir bakalım, niyetlerinizi ona göre alın. Evet canlarım, açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, niyetlerinizi alın, bir bakalım ne gelişmeler var. Ee, ayrılık var. Bakın tam dipte bir ayrılık yaşanıyor. Ee, enerjilerde soğukluk var. Yani birbirinize karşı farklı anla-, anlaşılmalar oluyor sanki aranızda arkadaşlar ama sevginiz çok güzel. Her ne kadar birbirinizi sevseniz de bir o kadar da birbirinizin canını acıttığınızı görüyorum arkadaşlar. Devam eden beraberliklerde çok güzel gelişmeler var. Yani bu insan size karşı e, ciddiyete girebilir. E, size olumlu davranabilir, yani şaşırtabilir. Güzel e, durumlar yaşanacağını görüyorum arkadaşlar. Devam eden beraberliklerde yeni başlangıç, birisine evet demişsiniz sanki ya da düşünüyorsunuz evet demeyi. Burada bir sıfırdan başlama, yenilenme görünüyor arkadaşlar. Ama çok tereddüt ediyorsunuz. Böyle geçmişle geleceği kıyaslayanlarınız var. Bunu yapmayın. Bu şekilde ilerleyemezsiniz arkadaşlar. Tanımaya çalışın. Kapılmadan tanıyın ki e, üzülmezsiniz. Daha az üzülürsünüz. Ama ben yeni tanıdığınız birisiyle çok güzel ilerleyeceğinizi de söylemek istiyorum. Unutamayan, unutamadığınız birisi var. Ee, ex aşk, geçmiş, bayağı bir geçmişi gösteriyor ama bu kişiyi ne yaparsa yapsın aklınızdan çıkaramamışsınız. Bekleme enerjisindesiniz. Hani hayatınız değişiyor olabilir. Yaşantınızda, e, akışta belki de başkasını aldınız hayatınıza ama bu insanı da unutamıyorsunuz. Böyle ex aşk olarak görünüyor. Bu kişi de sizi düşünüyor ki buraya yansıdı arkadaşlar. Aklınızda böyle birisi var. Haksızlık yapmış, sizi üzmüş ya da e, bir şey demeden gitmiş. Bu insanla alakalı e, bir haber alacaksınız ya da ansızın bir adım atabilir. Hiç beklenmedik bir anda bunu yapabilir. Öyle göründü. Küslükler çok var. Beni dinleyenlerin arasında küs olanlar, sebebini nedenini bilmeden aranızda soğukluk olabilir. Yani bu insan bir anda e, ilgisiz davranıyor olabilir. Size belki de koşullar sunuyor. Hani e, sizi mesela ona karşı siz sorguluyorsunuz ya, bunu kendi sağlıyor sanki arkadaşlar, bilerek yapıyor. Mesela bir sıkıntısı, sorunu olduğunda kendini çekiyor, soğukluk yapıyor ve sizin onun üzerinize gitmesini istiyor.
Bu hoş değil işte. Kendisi sebep yaratıyor. Yani onun e, bu ayrılığa, bu soğukluğa kendisi neden oluyor aslında. Zayıf noktalarınızı çözmüş gibi ve ona göre hareket ediyor gibi bu kişi. O böyle yapıyorsa siz de hiç oralı olmayın. O sizi görmezden geliyorsa siz de görmezden gelin ki bunu yapamasın. Bir dahakine daha dikkat eder arkadaşlar. Ne için? Sizin zayıf noktalarınızı çözmüş. Siz o kişiye e, kendini çektiğinde meraka girip e, sorgulama yapıyorsanız o buna alışmış canlarım. O yüzden böyle göründü. Soğukluk yapıyorsa soğuk olun. Ama kesinlikle küslüklerde bir iletişim var. Bazılarınız barıştı arkadaşlar. Ama yine de aynı şeyler yani oluyor gibi. Bir soğukluk yine oluyor gibi ya da istediğiniz gibi değil davranışları. Bunlardan dolayı rahatsız olanlarınız çok sanki arkadaşlar ama çok sevineceksiniz. Ee, bağınızda kuvvetlenme olacak. Öncekinden farklı davranışlar yapabilir bu insan ama sizin kafanızda kuruntu var. Acaba bu insan beni seviyor mu? Ya da bir başkası mı var hayatında? Ne yapıyor? Gibi kuruntulara girdiğinizi görüyorum. Evet canlarım. Biraz akışta kalın. Kendinizi yıpratmayın. Olmuyorsa olmuyordur canlarım. Kendinizi, e, kendi hayatınızın merkezine kendinizi alın. Yani biraz akışta kalırsanız, kendi hayatınıza odaklanırsanız da bu insan zaten eşlik edecek size arkadaşlar. Hani ilgi almadan ilgi göstermeyin. Bunu yapıyorsanız ondan işte neden diye sormayın. E, konforu siz veriyorsunuz yani. Çoğunluk bu şekilde arkadaşlar. Tamam, birisine alışırız, severiz. Tabii ki ilgi alaka bekleriz ama aynı karşılığı göremiyorsak da hep tek taraflı olmaz. Bu bir mutsuzluk olur. Bunu yaşayanlarınız çok. Bakın dengede kalmanızı söylüyor. Alma verme dengesinde korunması gereken tarafın siz olduğunu gösteriyor. Çok ilgi alaka gösterdikçe bu insan kendini çekebilir ya da sizden emin olup sizin istediğiniz gibi davranmayabilir. Evet canlarım benim. Küslüklerde kesinlikle bu insan sizi e, rüyasında görüyor. Etkileniyor, e, merakı var, özlemi var ama yine de eli kolu bağlı. Çok az bir zaman kalmış. An meselesi bazılarınız içinse. Her an adım alabilirsiniz. Yani engelinizi açabilir, bir anda bir mesaj yazabilir, sizi şaşırtabilir bu kişi. Hemen hazır ol da olmayın arkadaşlar. Çünkü bu kişi biraz emin ya hani sizden. Bu emin duruşunu bir bozmanız lazım.
Yani bunu söylemeye çalışıyorum. Ee, şaşırtmanız lazım. Bir onun dengesini sizin de bozmanız lazım. Ki mücadele etsin sizin için. Etmiyorsa da e, uğraşmayın arkadaşlar. Tekrardan üzülmeyin diye söylüyorum. Ama edenleriniz olacak. Yani edecek bu kişi. Öyle görünüyor. Aslında sizi çok seviyor da e, arkadaşlar alışkanlık etmiş bazı şeyleri. Biraz da egosu yüksek. Hani bazı şeyleri gurur meselesi yapıyor. Etrafı kalabalık gibi, arkadaş ortamları kalabalık gibi. Bazılarınız okul çevresinde, hani bu aklınızdaki kişi ya da iş ortamında, hani bulunduğunuz en çok nerede vakit geçiriyorsanız o alanda gözüküyor. Evet ama kıskançlık enerjileri aranızda var. Çok da kıskançlık var arkadaşlar. Ya siz yapıyorsunuz ya bu karşılıklı da var. Ama gösteriyorsanız bu kıskançlığı bu insan birazcık onun da rahatlığında. Hani emin duruşu var çünkü. Ne yapıyorsanız biraz gizemli olmanızı tavsiye ederim. Sizden biraz emin olamasın ama karşılıklı e, görüşmeler olacağını görüyorum. Aklınızdaki kişi sizinle görüşmek isteyebilir, konuşmak isteyebilir. Hani bir şeyleri düzeltelim ya da e, özleminden görüşmek isteyebilir. Devam eden beraberliklerde de üst üste görüşmeler var. İletişimde, muhabbette artış var arkadaşlar. Baş başa gideceğiniz e, yerler görünüyor. Evet, bu insan özlüyor sizi. Ama bu insanın da bitmiş bir beraberliği de var sanki. Biliyor olabilirsiniz ya da anlatacak gibi. Evet, ayrılık yaşayıp da e, yani iki tarafta evli ya da bir taraf evli ayrılık yaşamış. E, böyle birisiyle de beraber olan beraberlik yaşayanlarınız var sanki arkadaşlar. Ayrılmıştır, çocuğu vardır ya da siz bekarsınızdır ya da işte bir tarafın evli olup sorun sıkıntı yaşadığını görüyorum. Burada bir aile şeyleri var. Çevre etkileri var beraberliğinizde ama burada da halledeceksiniz. Sanki aranızdaki gerginliği ya da aranızda anlaşamadığınız konu neyse bu insanla bir araya gelip bir anlaşmaya varacağınızı görüyorum. Sevgi var. Böyle birisini de seviyorsunuz arkadaşlar. Ee, evli olup da yasak aşk yaşayanlarınız da var. Bakın bunlar göründüğü için söylemek zorundayım. E, haber bekliyorsunuz ya da aranız biraz soğuk. Bu insandan, bu insanla alakalı merakınız var. Ne oluyor, ne ediyor gibi. Ama iletişim olacak mı? Olacak. E, büyük bir kısmet. Yani kalbi boş olanlar için kesinlikle bir adım alacaksınız birisinden. Bu kişi çok seviyor sizi. E, çok beğeniyor bir de ama platonik sanki. Bir insan size karşı böyle arkadaşlar. Platonik. Ya da sizin birisiyle olduğunuzu biliyor.
e, size açılamıyor gibi. Bakın çevrenizde kesinlikle böyle birisi de var. Bir bakarsanız dikkatlice anlarsınız. Seviyor ama sevgisi var. Sadece yaklaşamıyor. Bazı şeyleri bildiğinden dolayı ya da sizden dolayı bilemiyorum. Bir engeli var onun kafasında. Evet. E, fakat söz olan söz, e, bu beraberliğin ismini koyanlarınız olacak. Ciddiyete giden, evlilik teklifi alanlarınızı görüyorum. Aile tanışmaları olmuş sanki, bir araya gelmeler var ve burada bir güçlü bağ var. Yine çevre etkileri olabilir, biraz sıkıntılar olabilir ama bu zamanla düzelecek gibi de görünüyor. Mahcubiyet arkadaşlar, bir e, haksızlığa uğradıysanız, bu insan sizi aldattıysa ya da bir başkası var hayatında biliyorum diyorsanız da bu insanın mutsuzluğu, başka biriyle ayrılacağını görüyorum. Ve bazılarınız e, bunu biliyor gibi aldatılma konusu yaşadıysanız bu kişi ayrılacak yine, o kişiden de ayrılacak ama sizde çok büyük bir kırgınlık var, bir haksızlığa uğramışsınız. Bu hepinize uymayacaktır ama arkadaşlar görünüyor bu. Bunu yaşayanlarınız olmuş demek ki. Ah, ah etmişsiniz ve ahınız tutmuş gibi. İlahi adalet çalışmış arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Kesinlikle ama onların tarafında bir ayrılık da duyacaksınız. Evet canlarım, sizin bağınızda kuvvetlenme var. Kesinlikle sizde bir düzelme var. Ee, sohbetlerinizde artış, durgunluk varsa beraberliğinizde, ilgisizlik, alakasızlık varsa da bunun düzeleceğini görüyorum canlarım. Aile tanışmaları çok gündemde arkadaşlar. Bir insan e, sizi özlüyor, çok düşünüyor, küssünüz sanki de bu insan her an adım atabilir. Burada bir özlem var. Kaç yerde çıktı? Bakın bunu tekrardan söylemek istiyorum. Gökkuşağı, yani rengarenk. Bu, bu kişi hem yazı hem kışı yaşatıyor sanki size ama e, beraberliğinizde bir başkasına da odaklanamadığınızı, bu insanla ne yaşarsanız yaşayın, küs de olsanız, gelgitli durumlar da yaşasanız birbirinizi sevdiğinizi de söylemek istiyorum arkadaşlar. Arada büyük bir çekim gücü var. Ee, ve bekleme enerjisinde olanlarınız var. Yani aklınızdaki kişiyi bekliyorsunuz. Bu insan gelecekte görünüyor arkadaşlar. Bekleme enerjisinde olanlar için söylüyorum. Evet canlarım, bakımınız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Hoşça kalın canlarım.